Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz dendritik hücreler. Dendritik hücreler immünoloji alanında çalışanların sıklıkla kitaplarda veya makalelerde karşılaştığı bir hücre alt tipi. Dendritik hücreler bizim doğal bağışıklık sistemimiz, innate immunity'nin bir hücresidir. Bunlar antijen sunucu hücrelerdir. Antijen sunucu hücre ne demek? Periferalde, vücudumuzdaki periferal dokularda, mesela cildimizde veya akciğerimizde, vücudumuzdaki tüm dokularda dendritik hücreler bulunmaktadır. Bunlar vücuda bir patojen girdiğinde veya bir vücutta bir inflammation oluştuğunda, yani hani sadece bir patojen inflammation oluşturmaz. Bir otoimmün disease'lerde bildiğiniz gibi immün sistem kendi hücrelerine karşı savaş veriyor. Burada dendritik hücreler rol oynuyor. Mesela şimdi periferalde bizim akciğerimizde dendritik hücreler bulunmakta. Onlar resident dendritik hücreler olarak biliniyor. Ve bir patojen girdiğinde onun yüzeylerinde bulunan dendritik hücrelerin bu yüzeylerinde bulunan reseptörler patojeni algılıyor. Self ve non-self olarak. Yani non-self moleküller, patojenler tanınıyor. Dendritik hücreler onları fagositoz ediyor. Fagositoz ettikten sonra ise dendritik hücreler lenf nodlarına göç ederek orada naif T hücrelerini uyarıyorlar. Tabii bu doğru T hücresi ile de dendritik hücrenin birleşmesinin, çünkü eğer dendritik hücre yanlış bir T hücresini uyarırsa bu sefer otoreaktif bir immün yanıt oluşacak. Bunun için reseptör ve antijen ilişkisi çok önemli. Dendritik hücrenin sunduğu peptitler doğru T hücresi için tarafından tanınmalı. Aynı zamanda bizim koreseptörlerle iletişime geçmesi lazım naif T hücresiyle dendritik hücre. Ve aynı zamanda sitokinler önemli ki dendritik hücrenin salgıladığı sitokin bir naif T hücresinin eğer CD4 pozitif helper hücrelerinden bahsedersek bunun TH1, TH2, TH17'ne farklılaşmasını sağlıyor. Sitokine bağlı olarak. Sonuçta özetlersek kısaca bu ilk slaytı, dendritik hücrelerimiz antijen sunucu hücreler. Onlar lenf nodlarında ve periferalde bulunuyorlar. Periferalde bulunanlar resident dendritik hücreler, pardon, migratör dendritik hücreler olarak geçiyor. Patojenle karşılaştıkları zaman onu fagositoz edip lenf nodlarına naif T hücrelerini uyarmaya gidiyorlar.
Tabii ki sadece patojenleri değil, aşılarda da dendritik hücrelerin uyarılması gerekiyor. Aşı omuzumuzdan, kolumuzdan eğer muskular bir aşı yapıldıysa oradaki bulunan muscle hücreleri, muscle dokusunda, yani kas dokusunda bulunan dendritik hücreler patojeni veya aşı partikülünden alıp lenf nodlarında T hücrelerini uyarıyorlar. Tabii aşılardaki sistemlerde B hücrelerinin antikor üretmesi çok önemli. Bunları diğer sunumlarda da anlatacağım. Şimdi ama dendritik hücreler çok heterojenik bir popülasyon. Yani farklı dendritik hücre alt tipleri var. Bunlar dendritik hücreler hepsi antijen sunucu hücre <clears throat> ama kimisi virüslere karşı antijen sunumunda çok önemli oluyor. Virüslerin fagositoz edilip T hücrenin uyarılması. Biz buna TH1 response da diyoruz ve buradan da CD8 dediğimiz cytotoxic T hücreler uyarılıyor. Bazı dendritik hücreler onlar <clears throat> bakteriyel enfeksiyonlar daha etkili oluyor, etkili olabiliyorlar. Yani dendritik hücreler heterojenik bir popülasyon. Bunlar hücre yüzeylerinin bir kere görevleri farklı olabiliyor ama bunların ayrışımını yapmamız için de hücre yüzeylerinde bulunan markerlara bakıyoruz. Şimdi dendritik hücreler sınıflandığında lenf dokusunda bulunan hücreler lymphoid tissue resident dendritik hücreler. Periferalde bulunanlarsa bunlar migratör dendritik hücreler. Daha önce dediğim gibi patojeni alıp lenf noduna göç edip oradaki naif T hücreleri uyaracaklar. Plazmacytoid dendritik hücrelerimiz bunlar da antijen sunumu özelliği olan ama bunların en büyük özelliği interferon, type 1 interferon üretmeleri. Viral enfeksiyonlarda önemli. Monocyte derived dendritik hücreler ise MoDC'ler. Bunlar enfeksiyondan veya inflammation'dan sonra dokuya monositler, inflammation bölgesine monositler göç ediyor ve bunlar farklılaşarak monocyte derived dendritik hücrelere dönüşüyorlar. Şimdi burada migratör dendritik hücrelerimiz ve lymphoid tissue dendritik hücrelerimiz, bunlar classical dendritik hücreler diye geçiyorlar. Şimdi bunu daha da önce de bahsettiğim gibi ilk slaytımızda ise migratör dendritik hücreler. Bunlar asıl bundan önceki makalelerde birkaç yıl önce ana olarak CD103 ve CD11b diye pozitif dendritik hücrelerimiz vardı. CD103 pozitifler, bunlar DC1 diye geçiyor.
CD11b pozitiflerse DC2 diye geçiyor. Ama son yapılan çalışmalarda aslında bu dendritik hücrelerin de farklı daha mesela CD11b dendritik hücresinde daha farklı subtiplerinin olduğu tespit edildi. Benim de yaptığım belli çalışmalarda biz de bunu gösterdik. Ama kitaplara baktığınızda veya ana makalelerde dendritik hücreleri ikiye ayırıyorlar. DC1 and DC2. CD103 pozitif olanlar DC1 and CD11b pozitif olanlar DC2. Bunlar periferaldeler, migratör dendritik hücreler. Burada gördüğünüz gibi slaytta bir virüs veya bir patojen akciğerlerimizden içeri girdiği zaman bunlar fagositoz ettikten sonra bunların en büyük özelliklerinden bir tanesi antijen sunucu, antijen presenting cell'ler. Yani antijeni vücudumuzdaki diğer hücrelere tanıtıyorlar. Fagositoz edip lenf nodlarına göç ediyorlar. Draining lenf nodları. Burada naif T hücrelerini uyarıyorlar ve uyarılan naif T hücreleri efektör hücreye farklılaşıyor ve sitokinler üretebiliyorlar veya lenf nodu sitokin üretiyorlar immün regülasyon için. Aynı zamanda enfeksiyon bölgesine göç ederek burada mesela eğer CD8 dendritik hücresi, pardon, CD8 T cell uyarıldığı zaman bu CD8 T cell enfeksiyon bölgesinde virüsle enfekte olmuş hücreleri öldürüyor. Veya bir kanser modelinde çalışıyorsak veya bir kanserde ise CD8'ler, CD8 pozitif T cell'ler onlar da kanser hücrelerini öldürüyorlar. CD4 pozitif helper hücrelerin de sitotoksik etkisi var ama bunların daha çok salgıladıkları sitokinlerle immün regülasyonu sağlıyorlar. Şimdi DC1, CD103 pozitif dendritik hücreler, bunların farklılaşması hepsi hematopoietik stem cell'den geliyorlar. Ama ben size daha önce söylediğim gibi dendritik hücreler farklılaşırken veya onları sınıflandırırken farklılaşmasındaki yüzeysel reseptörlere bakıyorlar. CD103 dendritik hücreler transcription faktörleri olarak BATF3, IRF8 and ID2 transcription faktörleri dependent. Yani bu transcription faktörlerini vücutta susturulduğu zaman veya express edilmediği zaman bir hematopoietik stem cell'den dendritik hücre farklılaşması aşamasında problemler oluyor. Şimdi dediğim gibi dendritik hücrelerin en büyük özelliklerinden en büyük özelliği naif T hücrelerini CD4 pozitif or CD8 pozitif naif T hücrelerini uyarabilmeleri. CD103'ler TH1, yani CD4'lardaki TH1 dediğimiz viral enfeksiyonlarda ve kanser immünitesinde önemli olan T hücrelerinin farklılaşmasını sağlıyor. Ve cytotoxic T hücreleri, bunlar CD8 pozitif cytotoxic T hücrelerini aktif edilmesini sağlıyorlar. İki dendritik hücreyi mesela DC1 and DC2'yu karşılaştırırsak CD103 pozitif DC'lerin cross presentation özelliği var. Yani hücre dışından aldıkları bir patojeni sindirdikten sonra CD8 T cell'lerini uyarabiliyorlar. Normalde vücudun, pardon, hücrenin dışından alınan bir molekül bizim MHC2 dediğimiz bir hücre yüzeyi reseptörüyle, bunu da ileride anlatacağım, yüzeyiyle MHC2 molekülüyle birlikte sunulması lazım. Ama cross presentation özelliği sayesinde bu dendritik hücreler dışarıdan, hücrenin dışına aldıkları molekülü, patojeni MHC1 dediğimiz yine Major Histocompatibility kompleksi ile birlikte naif CD8'lere sunuyorlar. Ve memory hücreleri gelişmesinde de önemli rolleri var. Şimdi CD11b dendritik hücreleri ise DC2'lar, bunların farklılaşması IRF4, KLF4, ZAP2 transcription faktörlerine bağlı. Bunlar TH2 and TH17 immün responslarının önemli. Mesela TH2 alerjik responslar da TH2'dur veya helminth enfeksiyonları. TH17 hem MS'te vardır hem mesela egzama. Egzama modellerinde de TH17 helper T hücreleri rol oynamaktadır. Bunların salgıladıkları mesela ciltteki psoriasis modellerinde bunlar ciltte bir inflammation var. TH17 hücreleri salgıladıkları IL-17 cytokini deri hücrelerinin çoğalmasını sağlıyor. Bu yüzden de hani THC psoriasis hastalarında ciltlerinde kızarıklar olur. Çünkü çok fazla bir skin hücrelerinde proliferation var. Özellikle epidermisteki, dermiste değil de epidermis kısmında. Ve TH2'lar, pardon, DC2'lar TFH, bu da antikor üretiminde B hücrelerine yardım eden T hücre alt tipi. Onlarla iletişime geçiyor.